Ali, küçük bir kasabada yaşayan cıvıl cıvıl neşeli bir çocuktu. Onun dünyasındaki en büyük tutku, en sevdiği şey koşmaktı. Her sabah güneş daha yeni uyanırken Ali hemen ayakkabılarını giyer ve evlerinin önünden geçen o uzun yolda koşmaya başlardı. Ali için koşmak sadece bir spor değildi, o koşarken kendini kanatları olan bir kuş gibi özgür hissederdi. Rüzgar sanki onunla dans eder, saçlarını nazikçe savurur, küçük kalbi tatlı bir heyecanla pır pır atardı. Ayakları yere değiyor muydu yoksa havada mı süzülüyordu, bunu kendi bile bilmezdi. Sanki uçuyordu. Arkadaşları onun bu halini görünce sevgiyle takılırlardı. "Hey Ali, baksana, sen koşarken sanki rüzgarla yarışıyorsun." Bu sözler Ali'nin çok hoşuna giderdi. Bir gün kasabada harika bir haber yayıldı. Çocuklar için küçük bir koşu yarışı düzenlenecekti. Ali bu haberi duyunca içi içine sığmadı, heyecandan yerinde duramadı. O büyük gün geldiğinde kasabanın meydanı bayram yeri gibiydi. Herkes oradaydı. Çocuklar start çizgisinde yan yana dizildi, herkesin kalbi gümbür gümbür atıyordu. Hakemin düdüğü çaldığı an yarış başladı. Ali yarışa başlarken biraz temkinliydi, yavaş koştu. Çünkü annesinin o bilgece sözleri kulağındaydı. "Oğlum, sabırlı ol, gücünü yarışın sonuna sakla." Bir süre sonra doğru zamanın geldiğini hissetti ve adımlarını hızlandırdı. Kalbi daha hızlı atmaya başladı ama bu onu korkutmuyordu. Aksine yüzünde kocaman, içten bir gülümseme vardı. Çünkü Ali için asıl mesele birinci olmak ya da birilerini geçmek değildi. Onun için önemli olan tek şey o anın tadını çıkarmak, koşmanın o eşsiz keyfini sonuna kadar yaşamaktı. Yarış bittiğinde bitiş çizgisini ilk geçen Ali oldu. Herkes onu alkışladı. Madalyası boynuna takılırken Ali içinden şöyle düşündü. Bu madalya çok güzel ama benim için asıl ödül rüzgarla yarışırken hissettiğim o tarifsiz mutluluktu. İşte o günden sonra Ali için koşmak bir spordan çok daha fazlası oldu. Koşmak bir oyundu, bir özgürlüktü, saf bir mutluluk kaynağıydı ve Ali her sabah güneşle birlikte uyanıp rüzgarla olan o tatlı yarışına devam etti. Bu güzel hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.